Şerbetimiz için üç su bardağı şeker ve dört bardağı su, bardak ölçümüm iki yüz mililitredir. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Bir çeyrek limon atalım. Kısık ateşte bir on dakika kaynatalım. Sonra soğumaya bırakalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yüz elli gram oda sıcaklığında beklettiğimiz tereyağı, bir çay bardağı yoğurt, bir yumurta, beş çorba kaşığı irmik. Güzelce bir karıştıralım. Ondan sonra ununu ilave edeceğiz. Malzememiz karıştı. Tereyağımızı elimizden erittik. İsterseniz eriterek de koyabilirsiniz tereyağınızı. Unumuzu ilave edelim. İkinci su bardağım. Karıştıralım. Üçüncü su bardağımızı yavaş yavaş ekleyelim. Ve unumuzun tamamını dökelim. Toplam üç su bardağı. Hamurumuzu tezgaha alalım. Daha rahat yoğururuz. Hamurumuzu toparladık. Arkadaşlar bir paket vanilyayı ve kabartma tozunu koymayı unutmuşum. Bir paket vanilya ve bir yarım paket kabartma tozu ilave edelim. Ben bu şekilde yapmak zorunda kaldım. Siz unutmayın. Hamurun içine ilave edin. Hamurumuzu toparladık. Bir kenarıya alalım. Bir su bardağı çekilmiş cevizimizi bir kaseye alalım. Kalbura bastı tatlısı için şöyle bir aletimiz var. Şekil vermek için kullanacağım. Öyle bir aletiniz yoksa bu tür supla da kullanabilirsiniz. Bir parça hamurumuzu alalım. Bu şekilde biraz ceviz büyüklüğünde yuvarlayalım. Elimizle bastıralım. Bir çukur oluşturalım. Çukurun içerisine bir tatlı kaşığı kadar cevizimizi, cevizimizi koyalım ve şu şekilde kapatalım. Aletimizin üzerine koyalım. Elimizle bastıralım ve bir şekil verelim. Yavaşça kaldıralım.
Önceden ısınmış fırında yüz seksen derecede pişirmeye gönderelim. yüz seksen beş derecede otuz beş dakikada pişti. Şerbetimizi dökelim. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak. İlk sıcaklığı geçtikten sonra dökebiliriz şerbetimizi. otuz dört adet tatlımız çıktı. Bir tepsim daha var. Fırında pişiyor.